Karaciğer yağlanması, kolesterol yüksekliği, trigliserit yüksekliği, kan yağlarının yüksekliğinde bize fayda sağlayan, iyi gelen yedi sebze, yedi meyveyi pazardan rahat bir şekilde bulabileceklerinizi ancak söylüyorum size zaten. Rahat olsun diye. bir. Enginar ya da kereviz mevsimine göre. Siyah turp sürekli bulabiliriz. Kara hindiba, dere, dereotu, tere, roka, yer elması. Peki e, meyvelere geçelim. yedi meyve. Acı badem, acı kayısı çekirdeği, kayısı çekirdeği, badem, kuşburnu, limon, yaban mersini. Bunlar pazardan rahat bir şekilde temin edebileceğimiz ürünler. Bu ürünlerle ilgili olaraktan vücuttaki toksinleri atmada, kötü huylu hücrelerle mücadelede fayda sağlar. Tabii ki bunun akabinde de biz gene e, fayda sağlayan yedi bitki ve yedi bitkisel yağı da vereceğiz. Bir, bir dahaki programda. Karaciğer yağlanması ve bu konularla ilgili doktorunuzun vermiş olduğu ilaçlara harfiyen riayet ediniz. Bunlarla birlikte bu sebze meyvelerin bu anlatmış olduğum yüksekliklerde fayda sağlayacaktır. İyi gelir. Tabii ki kafanıza takılan, aklınıza takılan bir şey olursa bu konuyla ilgili olaraktan mutlaka bitkisel destek yapılmakta. Bununla ilgili ürünler bulunmakta mutlak surette. Ama tabii ki bizlerin söyleyeceği öncelikle sizlerin en basit şekilde pazardan, aktardan, eczaneden bulacağınız şekilde olmalıdır. O yüzden dolayı bu söylediklerim sizlere fayda sağlayacaktır. Kafanıza takılan bir şey olursa bunlarla ilgili her türlü desteği vereceğiz. Rabbim tüm hastalarımıza acil deva versin. Saygı ve hürmetler efendim.